Değerli arkadaşlar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. 2009 yılında yazdığım ve ilavelerle daha da zenginleştirdiğim Çocuk Eğitimi başlıklı köşe yazımı seslendiriyorum. Yüce dinimiz İslam, aklın, canın, malın, dinin ve neslin korunmasını emretmiştir. Çocukların hem beden hem de ruh sağlığını korumak, İslam'ın Müslümanlara yüklediği bir sorumluluktur. Bu sebeple çocukların geleceğini tehdit edebilecek her türlü fiili ve psikolojik saldırıya karşı önceden tedbir almak bütün Müslümanların görevidir. Hz. Muhammed özellikle çocuklara karşı farklı bir muhabbet beslemiş, onun sayesinde sevgi, şefkat ve merhameti yeterince tadamayan cahiliye devrinin çocukları toplumun göz bebeği haline gelmişlerdir. Cahiliye devri demek, vahyin ilkelerinin belirleyici olmadığı dönem demektir. Bilinmelidir ki çocuklar Yüce Allah'ın insanlara birer emanetidir. Dolayısıyla emaneti korumak, ona sahip çıkmak ve onu en güzel şekilde yetiştirmek icap eder. Öte yandan çocuklar milletlerin geleceğidir. Milletlerin bekası ancak iyi yetiştirilmiş nesillerle mümkün olabilir. İman ve ahlaktan, ilim ve irfandan yoksun yetişen nesiller asimile olmaktan kurtulamaz ve milletlerinin geleceğini tehlikeye atarlar. Bu bakımdan çocuklar hayata hazırlanırken sadece iyi bir maddi gelire sahip olmaları değil, hem Allah katında hem de insanlar nezdinde sevilen kimseler olmaları, manevi değerleri özümsemeleri, Allah'a ve ahiret gününe iman eden bireyler olarak yetiştirilmeleri arzulanır. Nitekim Hazreti Peygamber hiçbir anne ve baba çocuğuna güzel terbiyeden daha üstün bir miras bırakmamış derken bu gerçeği dile getirmiştir. Atalarımız ağaç yaşken eğilir diyerek çocukları küçük yaşta eğitmenin önemine vurgulamış, çok söyleme arsız olur, aç bırakma hırsız olur diyerek de çocukların eğitim esnasında aşırılıklardan kaçınma ve ölçülü olmanın gerekliliğini ifade etmişlerdir. Eğitim ailede başlar, okulda ve çevrede şekillenir. Sağlıklı bireyler ancak sağlıklı ortamlarda yetişir. Bu nedenle anne baba başta olmak üzere toplumun her bir ferdine çocukların yetiştirilmesinde çok önemli görev ve sorumluluklar düşer. Çocuklar topluma faydalı fertler olarak yetiştirilirken onlara anlayışla yaklaşmak, değerli ve önemli olduklarını hissettirmek, aralarında ayrım yapmamak ve onlara geleceğin büyükleri olduğunu hissettirmek gerekir. Öte yandan bu dünyada kendisini sınamak için verilen çocukları dünya hayatının geçici güzelliği olarak görmek, kulluğun diğer boyutlarını ihmal etmemek ve çocuklara kendilerine ait bir mal eşya muamelesi yapmamak gerekir. Bunu tekrar ediyorum. Çocuklara kendilerine ait bir mal veya eşya muamelesi yapmamak gerekir. Nitekim Yüce Allah mal ve oğullar, yani rütbe, servet, makam, mevki, şan, şöhret dünya hayatının süsüdür. Baki kalacak salih ameller ise Rabbinin katında sevap olarak daha ümit, sevap olarak da ümit olarak da daha hayırlıdır buyurmakta ve ahirete yatırım yapmanın önemine dikkat çekmektedir. Rabbim cümlemizi çocuklarına güzel örnek olan, onların iyi yetiştirmeleri için elinden gelenin en iyisini yapan, çocuklarına sahip oldukları bir eşya muamelesi, mal muamelesi yapmayan, dürüst ve erdemli kullarından eylesin diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yüce Allah'a emanet ediyorum.